Bak amortisörlerin patlak abi. Ama durumu yoksa bunları sonra yaparız, tamam mı? İki tarafta da. Amortisörler patlak. Frenlerde bir şey yok. Arka amortisörler zaten patlak. Onları aldık, onları değiştireceğiz. Oksijen sensörü falan yeni. Bak Z-rotları yırtık. Rot başlarını daha önce değiştirmişler. Onlarda bir sıkıntı yok. Ustacığım şunun bir şeylerine bakalım sana zahmet, olur mu?
Nere?
Travers burcuyla salıncaklarını.
Değiştirelim.
Yok bir bakalım da video çek. Çok az boşluk var değil mi?
Çok hafif ya rotilde.
Bu taraf, bu tarafta biraz fazla sanki.
Bunda biraz fazla.
Salıncaklar mı?
Alt, alt rotilde.
Tamam.
Ver levyeyi Mustafa, burçlarına da bakalım.
Şu demir sesi geliyor da şuradaki burçlar abi biraz yağ emmiş de burada. Ondan yapabilir. İki salıncak, iki Z-rot. İyi mi?
Fazla boşluk gözükmüyor.
O zaman kutuda var abi bunun. Tamam, demir sesi var, kutuda var o zaman. Kutuyu sallayabiliyoruz mu bunu? Nereden sallanıyor? Şuradan mı sallanıyordu?
Evet, şimdi kutusunda boşluk yok.
Ama bildiğin demir sesi var.
Ne?
Demir sesi var. O zaman amortisör yapıyor abi. Amortisörün kendi patlaklığı yapıyor. Kutuda var mı o kadar?
Nasıl bir ses var hacı?
Demire düşer gibi doğurt ediyor. Ama traverslerde sağlam görünüyor.
Tamam bir indirelim mi?
Bak şuna, kutuya bak.
Aa işte kutudan geliyor abi. Bak. Kutunun içindeki boşluk mu? Tamam baksana, bu teker bile lapır lapır oynuyor o yüzden. Tamam.